Adıyaman'ın Besni ilçesinde Aysel Erdemoğlu Anadolu Fen Lisesi törenle açıldı. Açılış törenine Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, Gaziantep Valisi Davut Gül, Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, Besni Kaymakamı Çağlar Partal, Gaziantep Milletvekilleri Mehmet Erdoğan, Bayram Yılmazkaya, Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere, Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu, Merinos Halı Yönetim Kurulu Başkanı Ali Erdemoğlu, Quick Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Erdemoğlu, Erdemoğlu Ailesi, siyasi parti temsilcileri, S T K temsilcileri, kurum amirleri, muhtarlar ve vatandaşlar katıldı.
Önümüzdeki yıl eğitimle ilgili iki yıllık yüksek okulumuzu hayırlısıyla inşallah bitirip hizmete açacağız eğitim ve öğretime. Önümüzdeki yıl Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüzüncü yılı. Bu yılda inşallah biz altı okulu açacağız önümüzdeki yıl. Bunlardan birisi Adıyaman'da, birisi yüksek okulumuz olarak Besni'de, üç tanesi Gaziantep'te, bir tanesi de Trabzon'da olmak üzere altı okulu ülkemizin yüzüncü yılının kutlanması törenlerinde ülkemize katkıda bulunacağız.